Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Yepyeni bir perşembe günü ve yepyeni bir haftalık indirimlerle karşınızdayım. Bu hafta güzel indirimler var. Özellikle yeni başlayanlar için diyebilirim. İlk indirimimizden başlayacak olursak, bu arada e, hatırlatmasını yapayım. iki haftadır üst üste yüzde otuz indirimler söz konusu. yüzde kırk ya da yüzde yirmi indirim yok. Bu haftada yüzde otuz indirim var sadece. İlk indirimimiz High-end apartmanlarda. Buradan High-end'i seçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hepsi yüzde otuz indirimde. High-end apartmanınız yoksa almanızı tavsiye ederim. Biliyorsunuz ki bunlar orijinal Heist serisini yapmanıza olanak sağlıyor. Buradan sadece high-end almanız gerekiyor ama unutmayın, medium ya da low end alırsanız Heist serisini yapamıyorsunuz. Heist'ler sadece high-end'de var. Bunların hepsi yüzde otuz indirimde. Bir diğer indirimimiz var stokta. Hemen şuradan fiyatı çekelim. Evet, bir indirimimiz Zava'da. Almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Berbat bir araç bana kalırsa. Yani hiç zevkli değil bence, bilmiyorum. Almanızı tavsiye etmiyorum. Zaten çok pahalı bir araçtı. iki milyon dört yüz bin fiyatı vardı. Şu anda bir milyon altı yüz seksen bin fiyatı var. Yine pahalı. Trade Price'a da bir milyon iki yüz altmış bine düşüyor. Ama tavsiye etmiyorum bu aracı. Bir diğer aracımız Half Trick. Bu arabayı alabilirsiniz. Arkadaşınızla oynuyorsanız özellikle çok zevkli olur. Arkadan o rakiplere saldırır. Ya da N P C'lere ya da bilmiyorum gerçek oyunculara hiç fark etmez. Bu şekilde map'te güzel bir aksiyon yaratabilirsiniz. Fiyatı da yani güzel seviyelere iniyor diyebilirim. bir buçuk milyon, hatta trade price'ını açarsanız bununla beraber çok daha iyi. Bir diğer aracımız Winky. Winky'nin fiyatı da beş yüz yetmiş yedi bine düşüyor. Yani almak isterseniz alabilirsiniz. Pek tavsiye etmem ama yani kafanıza göre dolaşmak için böyle zevkli bir imaj verebilir, bilmiyorum. Bir sonraki aracımız da Scuddy. Quad Die, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Askeri araç kendisi. Bunu da almak isterseniz alabilirsiniz. Fiyatı çok uygun diyebilirim. Özellikle trade price'da çok çok daha uygun oluyor. Bunun için tabii e, Cayo Perico'yu da bir şeyler açmanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Cayo Perico Heist ile beraber bu trade price açılıyor. Hemen bir sonraki araca geçelim. Bir sonraki aracımız, yani almanızı tavsiye ettiğim en güzel araçlardan bir tanesi. Özellikle arkadaşlarınızla çok eğleneceksiniz. Özellikle bir de kalabalıksanız araç çok fazla kişiye kadar izin veriyor diyebilirim. Yaklaşık belki sekiz kişiye kadar binebiliyordur diye düşünüyorum bu arada. Çünkü yanlarına da bu tutunma yerlerine birileri binebiliyor diye biliyorum. Üzerinizden silah da var. Ayrıca bu aracı modifiye de edebiliyorsunuz araştırmalarını yaptıysanız. Ve aracın fiyatı şu anda bana kalırsa çok makul fiyatta. Yani bir milyon iki yüz bin. Hadi diyelim ki siz bir de Human Labs Raid'inin elini yaptınız. O zaman çok çok daha iyi bir fiyattan alabiliyorsunuz aracı. dokuz yüz kırk beş bin hiçbir şey bu araç için. Bence çok güzel olmuş. Bir sonraki konumuz tabii ki de Legendary Motorsport. Wagner aynı şekilde yüzde otuz indirimde bir buçuk milyon yerine bir milyona bu araca sahip olabilirsiniz. Bu aracın herhangi bir özelliği maalesef mevcut değil. Yani H S W ya da ne bileyim diğer özellikleri de mevcut değil. Yani olduğu gibi bu şekilde normal upgrade'leri yapabilirsiniz. Bir sonraki aracımız Neo. Bu araç zaten bir ara verilmişti. yirmi bin dolara şeyden almıştık diye hatırlıyorum. Salvage Yard'dan. Bu arabanın da fiyatı bence güzel miktara düşmüş ve görünüşte güzel bir araba. Ayrıca bu arabaya Missile Lock-on Jammer takabiliyorsunuz. Yani size kilitlenebilir füzeler kilitlenemiyor. Böyle bir özelliği mevcut bu arabanın. Bir diğer arabamız Neon.
Yani Taycan misali bir araç kendisi. Elektrikli diye biliyorum bu arabayı. Almak isterseniz alabilirsiniz. Gayet güzel bir araç diyebilirim. Zevkli en azından sürmesi. bir buçuk milyon yerine bir milyona sahip olabiliyorsunuz bu arabada. Maalesef bunda herhangi bir yükseltme mevcut değil. Evet, bu kısım da bitti. Şimdi sırada San Andreas Super Autos var. Burada beğendiğim şeyler var. İlk olarak bence direkt beğendiğim noktadan başlamak istiyorum. Burada kurma. Normalde fiyatı beş yüz yirmi beş bin değil ancak trade price ile beraber üç yüz altmış yedi bine kadar düştü bende. Trade price'da açmak zaten çok kolay. Orijinal heist'in ilk heist'ini yapmak zaten iki kişilik bir heist. İki kişi yapıyorsunuz ve bu aracın tra-, trade price'ını açabiliyorsunuz ve çok uygun miktara geliyor bunun fiyatı. Normal fiyatı no-, çünkü altı yüz doksan sekiz bin olması lazım. İndirimli fiyatı dört yüz seksen sekiz bine düşüyor ama trade price'ını da açarsanız beş yüz yirmi beş bin ve şu anda indirimde olduğu için de üç yüz altmış yedi bine düşüyor. Bu aracı kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bütün heistlerinizi ve görevlerinizi bu araç çok işinize yarayacaktır. Ölmeden heist'i bitirebileceksiniz ya da ölmeden görevlerinizi bitirebileceksiniz. Heist'lerde de çok güzel yardım dokunuyor bu aracın, bilginize. Evet, bir aracımız da Greenwood. Bu aracın da fiyatı bir buçuk milyondan bir milyona düşüyor. Trade price'ını da açarsanız yedi yüz altmış dokuz bine kadar düşüyor fiyatı. Trade price'ını zaten sol tarafta görebiliyorsunuz nasıl açıldığına dair. Bir diğer aracımız Karin Boer. Bu da bir milyon iki yüz seksen bin fiyatı var. Şu anda sekiz yüz doksan altı bin. Almak isterseniz bu aracı da alabilirsiniz diyebilirim. Ancak ben çok tavsiye etmiyorum. Benim çok hoşuma gitmedi Karin Boer. Evet, alacağım araçlardan bir tanesine geldik. Bu aracı kesinlikle alacağım. Dinka R T üç bin. Bu araç S iki bin varyantı diyebilirim. Bu araç da bir milyon yedi yüz on beş binden bir milyon iki yüz bine düştü. Trade price de dokuz yüz bin. Bunun için tabi, e, L S Car Meet'te muhtemelen seviyemizi arttırmamız gerekiyor. Ancak trade price olsun ya da olmasın ben bu arabayı alacağım bu hafta bitmeden. Çünkü bu aracı çok seviyorum gerçekten. Bir diğer aracımız da Dinka Kanjo S J diyeyim artık. Buna da. Bu da bir milyon üç yüz yetmiş binden dokuz yüz elli dokuz bine düşüyor. Trade price da yedi yüz on dokuz bin. Evet, buradaki indirimler bu şekildeydi. Bunun dışında hemen bir Garment Factory F I B Priority göstereyim. Bu haftaki dosyamız, tabii şöyle bir giriş yapalım. Bu haftaki dosyamız The Brute Force File üç yüz on altı bin bonussuz parası. Bonuslarla beraber herhalde bir üç yüz elli dört yüz bine çıkıyordur diye düşünüyorum. on altı Nisan'da Hasta La Vista etkinliği geri geliyor. Daha doğrusu modu geri geliyor. Ve bununla beraber çarpı iki para ve R P kazanabileceğiniz etkinlikler şu şekilde. Orijinal Heist serileri, Pizza Delivery. Yani bu Pizza Delivery ne oluyor? Şu oluyor. Buradan görev yapıyorsunuz. Buna göre para alıyorsunuz ve çarpı iki para alacaksınız bu sefer. Bundan haritada üç tane bulunuyor. Bunlardan birine giderek görevi başlatabilirsiniz. Onun dışında da Hasta La Vista çarpı iki verecek aynı şekilde. Çarpı üç para ve R P kazanmak isterseniz de Community seriler bu hafta çarpı üç R P ve para kazandırıyor. Onun dışında bu haftaki challenge'ımız iki tane heist finali tamamlamamız gerekiyor. Bu iki tane heist finali tamamladıktan sonra yüz bin dolar bonus alacağız. Orijinal heist serisi için güzel olmuş bence. Orijinal heist serisini yapa yapa hızlıca çarpı iki para kazanabilirsiniz. İyi para veriyor diye düşünüyorum. Tek sıkıntı orijinal heist serisi minimum dört kişiyle yapılıyor. İlk heist dışında. İlk heist iki kişi, gerisi dört diye biliyorum. Evet, bu hafta Gunman'de El Strickler G T A Plus üyelerine bedava. Stun Gun var yüzde yirmi indirimde. Heavy Rifle yüzde kırk indirimde. Military Rifle yüzde elli indirimde. Bunu maalesef göremiyorum. Onun dışında Marshman yüzde yirmi. Bıçağını da maalesef göremiyorum. Bombalar büyük ihtimalle yüzde yirmi indirimde diye düşünüyorum. Bunları da göremedim, hiçbir şey söyleyemiyorum. Molotov alabilirsiniz buradan. Body Armor'lar yüzde yirmi indirimde. Evet, geldik Time Trial'lara. Time Trial Del Perro Beach'te yapılıyor. H S W Del Perro Beach yine aynı şekilde. Ardından Junk Energy Time Trial East Vinewood'da yapılıyor. Şimdi bir de Luxury Auto Showroom'a, ayrıca bir de Premium Deluxe'a gidelim. Evet, Luxury Auto Showroom'da bizlere Vapid, bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama Click You, Wagon ve bir de Canis Terminus karşılıyor. Evet, Premium Deluxe Auto Showroom'a geldiğimizde bu araçların öncelikle oyundan kaldırılmış, yani marketlerden kaldırılmış araçlar olduğunu söylemek istiyorum tekrardan. Bu araçları almak isterseniz bu hafta içinde alabilirsiniz. Coil Raiden var, Coil Voltic var, Declasse Tulip var, Western Rat Bike var. Ayrıca de Lampadati Michelli G T var. O da burada. Bu araçları almak isterseniz bu hafta içerisinde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben muhtemelen şu aracı alacağım. Bunu beğendim. Evet, L S Car Meet'e geldiğimizde haftalık aracımız Ubermacht Cypher. Bu aracı almak isterseniz M'ye basıyorsunuz. L S Car Meet kısmına tıklıyorsunuz. Ayrıca burada Prize Ride Challenge var. Buna tıklıyorsunuz. Burada ne diyor? Arda arda iki gün boyunca top beşe girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bundan sonra buraya bir daha geliyorsunuz. Ardından Claim Prize Ride diyorsunuz. Aracın sahibi oluyorsunuz. Premium Test Ride'da Bravado Buffalo var. Bu aracı buradan alabiliyorsunuz. Bu araç güzel bir araç. Bu arada bu arabaya armor takabiliyoruz. Ayrıca bu kısımda da bizim normal test tracklerimiz var. Bunlar arkadaşlar oyundan, mağazalardan kaldırılmış araçlar. Bu araçları da buradan alabiliyorsunuz ve deneyebiliyorsunuz da. F'ye basarsanız denersiniz. C T R L'e basarsanız satın alırsınız. doksan beş bin dolar mesela bu. Buna bakalım. bir milyon iki yüz altmış bin. Buraya geldiğimizde de bu da sekiz yüz beş bin. Bu araçları da buradan alabiliyorsunuz. Bu hafta Salvage Yard'da yine maalesef claim alabileceğimiz, yani alabileceğimiz bir araç mevcut değil. Bir tane aracı maalesef yine gösteremeyeceğim. Halen ben bunu çünkü tamamlamadım. Ee, film değiştirelim. Pegasus Toros var. Pegasus Toros'u Dugan Robbery ile alıyoruz. Cheetah Classic var. Bunu da Podium, yani gaz-, kazinodan alacağız. Bir de burada bir araç daha var ancak bunu gösteremiyorum şu anda. Bu da Benefactor Sterling G T. Bu da Cargo Ship Robbery ile alınıyor. Evet, şimdi son olarak bir de Podium'a gidelim. Podium aracını görelim. Evet, Podium aracımızda Karin Revion. Bu aracı da Podium'dan çarkla kazanabiliyorsunuz. Hatta sizlerle beraber hemen bir denemek istiyorum şurada. Bakalım tek çıkarabilecek miyiz? Geldiği gibi çıkarırsak güzel olur. Maalesef çıkaramadık. R P verecek galiba. Evet, beş bin R P aldık. Evet, bu haftaki fırsatlar bu şekildeydi. Yorumlarda bu haftaki fırsatlara nasıl olduğunu belirtebilirsiniz. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. İçeriği beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.